Başla videoya.
Ya
Evet arkadaşlar, şu an yeni bir haritadayız. Yeni bir yerdeyiz. Bütün olan şeyleri sizinle paylaşacağız. Görüşmek üzere. Şunu çek, çek bunu, çek bunu.
ne bileyim.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu an elimde beyin var.
Abo.
Bazı yaratıklar bunu beyni sopaya geçirmiş ve yiyecekmiş.
Ölmeden bu işi bitirmemiz lazım.
Tabii, tamamdır. Atlarken çek beni. Evet arkadaşlar, şu anda aşağı atlıyoruz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, geldik, çok değişik bir yerdeyiz. Ben Dunkuli, bu Cookie ve Muki. Evet. Spikerimiz Muki.
Yukarı gelin, yukarı gelin, yukarı gelin, yukarı.
Evet arkadaşlar, şu an olduğumuz bölgenin en alt katına indik. Etrafı geziyoruz. Ve herhangi bir yaratıkla falan şu an Aa, kaldı. Beni yakaladı. Kaç. Çek beni, çek beni, çek, çek beni, çek beni.
Bende silah var.
Sık buna, sık buna. Ölüyorum, ölüyorum.
Kaç, kaç kameraman gel buraya.
Öldüm.
Kameraman gel.
Öldüm. Öldüm.
Kameraman.
Evet arkadaşlar, şu an kaçıyoruz.
Adamı çek, bizim adamı çek, bizim adamı çek, bizim adamı çek.
Hemen dibimde. İki tane yaratık, iki tane yaratık var. Silah nerede? Sen öldün mü? Evet arkadaşlar, geliyorlar. Hemen kaçmamız lazım. Kameramın şarjı bitti. Görüşmek üzere.